Merhaba arkadaşlar, ben Sedat Tanımalı, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ticari araçlar hakkında birçok video çekiyorum. Bunun yanı sıra işte ticari bir araç alsak ne iş yapabiliriz diye de videolar çekmeye devam ediyoruz. Şu an 30 bin liraya diyelim, aklibitten bahsedelim. 30 bin liraya bir Kia Çerez, örnek vermek gerekirse bir Kia Çerez alsam ne iş yapabilirim? Bundan patates soğan satabilirsin. Meyve, sebze, işlek caddelerde, duraklarda, mahalle aralarında para kazanabilirsin. Bunun yanı sıra hurdacılık, hurda lastik toplayabilirsin. Bunun yanı sıra nakliye yapabilirsin. Bunun yanı sıra köfte arabası, sebze arabası, aklınıza gelecek her şeyi yapabilirsiniz. Önemli olan bir kamyoneti alıp da ben kamyoneti aldım demek değil. Önemli olan bunu koşturabilmek. Bu araçta bir gelir elde edebilmek. Yani ben zabıtayla uğraşamam falan filan diyorsan ıssız bir sapa bir yere çekip çam ağacı satabilirsiniz. Yahut da çocuk mobilyaları satabilirsiniz. Hani çocuk koltukları var mesela, çok trendde satılan bir şey. Yahut da bunun yanı sıra böyle bir ormanlık bir araziye veya mesela işte turizmin olduğu ya da sahile yakın kısımlarda işte deniz şortu, işte ne bileyim uçurtma dahi satsanız bu araçlarda bu şekilde para kazanabilirsiniz. 100-110 bandında mesela bir Doblo, Firona, Ford Courier gibi bir araça sahip olursanız bu araçlardan kargo şirketlerine sokup mesela bir üründe 5 lira komisyon alabilirsiniz. Örnek vermek gerekirse günlük 100 kargo dağıtsanız 500 lira yevmiyeniz olur. Artı her ay 2000 lira yakıt desteği alıyorsunuz. Zaten bulunduğunuz mesela diyorlar ki sana Fikirtepe'yi verdik, buranın dışından çıkma. Fikirtepe'nin her tarafını gezsen bir aracın yapabileceği kilometre 100 kilometredir. Bu para kazandırabilir. Hadi benim 150-200 bin liram var. Servis arabası mı alırım? Bu arabayı mı alırım? Bence bu arabayı almak daha mantıklı, daha kazançlı. Çünkü bir servis arasının koltuk sigortası var, kaskosu var, normal sigortası var. Masraflı bir araç olduğundan dolayı bu tarz ticari araçların masrafı daha az ve daha fazla para kazandırdığını sizlere söyleyebilirim. Sadece bu işler mi var? Hayır, bu işler yok. Fidancılık yapabilirsiniz. Fidancılık da çok trendde. Gülüydü mülüydü, çiçekçi arabası gibi güzel bir turizmin, işte villaların, yani şu tarz bir bölgelerde takıldığınız zaman bu araçlarda ciddi anlamlarda para kazanabilirsiniz.
Ama ben işte ticari araç almak istemiyorum. Yahut da benim işte Şahin'im var, Tofaş'ım var. Yahut da ne bileyim işte Renault Clio'm var. Böyle 80 lira, 90 bin lira bandında bir arabam var. Arabamı satıp ben bir araba almak istemiyorsam size önerebileceğim bir iş daha var. O da şu. Sevgili dostlarım, 50 liraya toptan çakmak alıp market, bakkal, tekel, aklınıza gelebilecek hırdavatçılar, seyyar satıcılar dahil 50'ye aldığını 110 lira, 120 liraya toptan satabiliyorsun. 70'e de verebilirsin, 80'e de verebilirsin. Diyelim ki 80'e verdin, 50'ye aldın 30 lira. 20 tane dağıttın, 20 paket şöyle 20 paket dağıttın. Sana 600 lira. Aracın LPG'lidir. Akşama kadar gez 100 lira yakar. Yine 500 lira yiyemiyor var. Önemli olan araç sahibi olmak değil. Yani bunu sırtında yükler, o çakmağı yine satarsın. Gezersin bakkal market. Ha ben onu da yapamam abi, edemem diyorsan şunu da yapabilirsin. Ben sana şunu da söyleyeyim. Toptan poşet, ama bu iş çok zor, çok sermaye istiyor ve havaleli bir ürün olduğu için bir de piyasada çok rekabet var. Ama mesela ufak bir il, ilçe, beldedesin. Bunda ekmek yiyebileceksindir. Selpaktı, işte ne bileyim ondan sonra temizlik malzemelerini de getirtirebilirsin. Yahut da bazı köylerde H100 kamyonetler, H100 pelevan kasalar, L300'ler, L200'ler olmak dahi temizlik malzemeleri satıyorlar uzak köylerde. Çünkü market uzak, kasaba uzak, düşük markalı, düşük bütçeli ürünler bazı bölgelerde rahat bir şekilde satılabiliyor. Ticari araç alsam para kazanabilir miyim? Başlık altında bu videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenin, kanalıma abone olun. Birçok video çekmeye devam edeceğiz. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere.